Selamun aleyküm. Arkadaşlar, halen sahibi olduğum Yuki Duty 125 cc motorumu satmak istedim. Bir tane müşteri bakmak için gelecek. Umarım hayırlısı olur. Motorumdan genel bahsetmek istiyorum. Motorun genel durumu arkadaşlar iyi diyebilirim. Yani performans olarak motor iyi. Kullanım olarak iyi. Şehir içinde pratik kullanım için uygun. Yakıt tasarrufu uygun. Performansı gayet uygun. Bu manalarda sıkıntı yok. Ancak ben sizlere hemen eksi yönlerini biraz bahsedeyim. Şimdi frenlerimiz zayıf. Kombine fren sistemimiz var ama mekanik bir sistem yapmışlar. Frenlerimiz istediğimiz gibi çok çok kaliteli değil. Farımız burada led bir ampul takılmış orijinalinde. Ben bunu değiştirdim falan. Fazla da uğraşmadım. Tekrar geri taktım kendi ampulünü. Bu aydınlatmada biraz vasat. Grenaj kalitesi olarak biraz ince. Kalite tam olarak iyi değil arkadaşlar. Bu manada biraz sıkıntılar var. Aynalarımız biraz küçük. Bunlar değiştirilebilir bir malzeme. Ben değiştirmedim. Şu an orijinal aynalarım bağlı. Bu aynalar da biraz küçük. Arkayı tam olarak göremiyorsunuz. Buraya ısıtmalı elcikler takılmış ama bunlar ses yapıyor bakın. Böyle lıngır lıngır. Bu olmamış yani. Burası da biraz sıkıntılı. Bunun dışında dik bir kullanımı var. Biliyorsunuz yani arka tekeri falan bunun büyük olduğu için sele biraz konum olarak yukarıda. Hani bunu dik kullanıyorsunuz. Bunu belki herkes sevmeyebilir. Bu da bir eksi olarak düşünülebilir. Hani sevmeyenler için diyorum. Şimdi burada ayak basacağımız yer biraz dar. Hani buraya daha geniş bir yük koyamıyorsunuz. Normal scooter gibi değil. Yani o ara mesafe dar. Ayaklarınızı falan koyuyorsunuz. Onda problem yok. Onu da belirtmek isterim. Bunun dışında başka motorda herhangi bir durum yok arkadaşlar. Tekerlerimiz zaten büyük. Orijinal lastiklerimiz de fena değil. Ben kullandım işte. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Sıkıntısını da görmedim. Varyatörde ben işlemler yapmıştım. Şu an tek pulleyin 13 gramlık performans bagası var. Orijinal kayışı takılı, arka varyatörü bakımlı. Hazne temizlendi falan. Motor yağını değiştirdik. Putoline yağ koyduk. Şanzıman yağını değiştirdik. Oralardan yana bir sıkıntı yok. Bir de hemen şunu göstereyim.
Seleyi açtığımızda bakın arkadaşlar, şu parçayı alıyorsunuz. Şu parçayı almak için bu adamlar içeriden bir kulak atmışlar. Şu yan grenajları sökmeden bu selenin şeyini alamıyorsunuz arkadaşlar. Öyle de bir durum var. Bu da bir handikap yani. Hemen şurada iki tane cıvatamız falan var ama hani bunu söktüm, şunu söktüm, bunları söktüm, alamıyorsunuz. Yani iç bağlantı kulaklarında sökmeniz gerekiyor ki selenin altına ulaşabilirsiniz. Selemizin içi, iç haznesi, deposu böyle. Hani fazla dar da değil, büyük de değil. Orta halli bir şey. Motorumuzun kilometresi 1178,5. Buraya kadar kullandık. Şehir içinde kullandım ben zaten. Uzun mesafe gitmedim. Bu kilometrelerde motorumda ben herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Dediğim gibi kullanımı şehir içinde gayet pratik, atik, seri, herhangi bir sıkıntı yaşatmayacak bir motor. Bu şekilde kullanım için bu motor uygun arkadaşlar. Hani fiyatına göre performansı güzel, fiyatı uygun. Tercih eden arkadaşlar tabii ki bu motoru eksisiyle artısıyla değerlendirip ona göre müşteri olmalılar. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Motorumuzu hayırlısıyla satarsak başka bir motor alırız, bakarız duruma göre. Hani değişik motorlardan da videolarım gelecektir illaki. Şimdilik böyle arkadaşlar. Bu motorun eksisini artısını anlatmaya çalıştım. Umarım anlaşılmıştır. Sorularınız olursa yine sorular kısmında yanıtlayayım. Başka içeriklerde tekrardan görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.